Akne ve sivilce için araştırmaya devam ediyoruz. Sivilce akne için tıbben dört dörtlük bir ürün yok. Yani yüzde yüz kesin bir çözüm yok. Piyasada satılan normal e, efendim kükürt sabunlar, bazı doğal sabunlar, doğal losyonlar, doğal karışımlar, evde de yapılan, güzellik salonunda yapılan birçok ürün ve eczanede satılan efendim kremler, losyonlar kullanılıyor ama e, çoğu sivilce akne sorunu yaşayan kişilerde efendim yani yüzde yüz bir çözüm efendim bulunamıyor ve özellikle lekelere sebep oluyor bazı kremler, bazı ürünler. Hatta e, gözeneklere sebep oluyor. Yani iyi bir ürün olmadığı için dört dörtlük piyasada genelde e, olan sivilceler efendim leke bırakıyor. Geçici kimi lekeler yıllık, kimi lekeler aylık da çukurcuk efendim gözenek genelde sürekli efendim kalıcı kalıyor. Özellikle e, sivilce sorunu çekenler maalesef son çare olarak tıbben de e, kesin bir çözüm olmadığı için doktorlarımızın özellikle son çare olarak efendim önerdiği haplar var. Hapların da yan etkisi çok çok, özellikle e, izotretinoin içeren hapların yan etkileri çok çok fazla. Bunları zaten doktorlarımız bunları hastaya verirken e, imza karşılığı, yani bu ilaçları kullanırken ölüm, ölümcül vakalar var. Zaten gördüğünüz gibi bir metreye yakın e, efendim prosedür var içinde. Yani izoretinoin içeren e, kapsüllerde efendim benim ani kalp efendim durması var, kısırlık yapma durumu var. Efendim bu hapları kullanırken efendim güneşe çıkma durumu zor. Hapları kullanırken altı ay içerisinde herhangi bir cilt bakım, herhangi bir şey kullanma e, şeyi yok. İmkanı yok. Ağda kullanma imkanı yok. E şimdi sivilce sorunu olan da biliyorsunuz, sivilce çok büyük bir stres e, teşkil ediyor. Çok büyük bir sorun. Yüzeysel olarak da iyi bir ürün olmadığı için maalesef maalesef akne ve sivilce sorunu yaşayan e, kişilerin e, şu kapsülleri efendim mecbur kalıyor. Bunların da kesinlikle bunların e, kullanılmaması gerektiğini belirtiyorum. E, tabi e, yan etkileri ne olduğunu zaten bunları almadan önce e, doktorlarımız gereken uyarı da yapıyor ama Avrupa'nın birçok ülkesinde bu ürünler zaten yasak. Yani izotretinoin içeren kapsüller yasak, satılmıyor. Neden? Ölümcül vaka. Yani bunları kullanıp her an kalp e, kalp durabilir. Kısırlık yapma e, efendim riski var. Ve biz diyoruz ki efendim zaten bunlara daha artık kullanmaya